Hah geldim ben aşkım. Hah. Şişmandayım.
Aşkım, aşkım babam da şişmandaymış. Bizi öğrenmiş. Gebertecek seni. Kaç, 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 kaç.
Kesin abisi. Her yere sarmışlar. Merhaba. Dondurma çok güzel. Dondurma ne kadar güzel olursa olsun yalnız yemek hiç güzel değil.
Pardon ama bu masa bizim.
Yani açık konuşacağım. Ben birine aşığım. Yani benim için varsa yoksa o. Yani aşk nedir bilirsiniz işte. Onun için eriyorum.
Şimdi onun adını mı öğrenmek istiyorsun? İyi numara ama yanlış yere oturdun. İkimizin de erkek arkadaşı var. Hatta benimki arkanda.
Abi! Sen abisi değil misin ya?
Ne diyor bu?
Vallahi biz de anlamadık. Aşığım aşığım dedi oturdu.
Ayıp değil mi arkadaşım? Hangi kitapta yazar aşık bir kıza aşık olmak?
Abi olay çok başka yerlere gitti. Dikkat çekiyoruz. Ya dondurma üstüne akacak.
Ay bırak bırak bırak. Bana asıldı o bana. Değil mi Meryem?
Tabii canım. Aşkım bırak çocuğu.
E iyi de sen Murat'tan ayrıldın mı?
Yani var aramızda bazı sorunlar, neyse o önemli değil şimdi. Karıştırma orasını. Teklif etti, reddettim. Bitti gitti.
Ne iş? Aşık mısın?
Şimdi olay şöyle oluyor. Abi olay çok başka yerlere gidiyor ya. Baba görecek şimdi.
O senin baban mı? Abicim selamlar. Senin oğlan bizim kızlara asıldı. Yanlış olmasın. Elimde kalmadan al emanetini.
Cümleten hayırlı dondurmalar abi.
Bir vukuat mı var aslanım?
Estağfurullah babacığım. Biz arkadaşla şakalaşıyorduk. Kalkıyordum ben zaten. Siz şey yapmayın hiç.
Ha, Özdere'de biz şu adresi arıyoruz. Yazlık alacağız da. Bize tarif eder misin?
<laughs> Abi. Şimdi şu şişman dondurmadan çık. İki sokak sonra sağda.
Ha, iyi gelmişiz ya. Burayı tavsiye ettiler. Bir dondurma yiyip de serinleyelim dedik. Hadi kalk o zaman gidelim.
Hadi.
Aşkım. Nasıl da kandırdım ama seni. Baba lafını duyunca ne yapacaksın diye merak ettim. Gitmemişsin, aferin. Ama artık babamla tanışma vaktin geldi aşkım. Beni beklerken ne yaptın?
Hiç işte dondurma filan. Şişmanla ne yapılır?
Şişman'da dondurmanın hası yenir, babası yenir, aşkı yenir. Ama en çok eğlencesi yenir. Şişman, Özdere'nin en baba dondurmacısı.